Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Said-i Hudri radıyallahu an diyor ki ya Resulallah, yani hummanız ne kadar şiddetli, yani ne kadar bir ateşli hastalığa tutulmuşsunuz. Yani bizler olsak herhalde böyle bir şeye dayanamayız. Yani diyor ki senin üzerindeki örtünün üzerine elimi koyuyorum, örtünün üzerine dahi el konacak gibi değil. O kadar bir hararet var. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem biz peygamberler cemaati böyle olur diyor. Yani insanların yapmış olduğu, çekmiş olduğu hastalıkların iki katını çekeriz. Yani mükafat da ona göre gelir diyor. Bu sefer Said-i Hudri radıyallahu anh sual ediyor kardeşler. Efendimiz o halde hastayken diyor ki ya Resulallah, hani böyle peygamberlerden sonra yani en çok böyle sıkıntılar kime düçar olur? Onlar kimlerdir? O da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de peygamberlerden sonra en çok hastalıklara böyle musibetlere düçar olanlar salihlerdir buyuruyor kardeşler. Yani Allah'a yakın olanlar. Bu artık sırasına göre gider. En aşağıdaki adam hiçbir sıkıntıya düçar olmaz. Çünkü imtihana tabi tutulduğu anda artık feryadı figan başlar. Yani ama kişinin manevi derecesine göre bu kişinin imtihanları olur, sıkıntıları olur, elemleri olur. Yani dikkat ediniz, peygamberlerden sonra en fazla sahabeler sıkıntı çekmiştir. Ondan sonra yani Piri Piran efendilerimiz, ondan sonra salih olan mürşid-i kamiller mertebesine göre en çok sıkıntıları çekmiştir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o salih olan insanlara öyle sıkıntılar ulaşır ki buyuruyor, onların üzerlerinde giyecek bir abasından başka hiçbir şeyleri olmaz. Siz diyor nasıl ki zenginliğe kavuştuğunuz zaman sevinirsiniz, yani bize Allah Teala nimet verdi diye böyle sevinirsiniz. Onlar da bu hale geldiklerine sevinirler buyuruyor. Yani böyle fakir düştüklerine, böyle sıkıntılara düştüklerine onlar da böyle sevinirler buyuruyor. Kimler? Allah Teala'nın salih kulları kardeşlerim.